Şimdi burada gördüklerimiz üçgen çengel, topuk kıran, yıldız, çivi gibi birkaç isimle ifade edilen savaş suçu sayılabilecek İngiliz ve Fransızların uçaklardan attıkları, askerlerimizin yürüyüş yollarına attıkları topuk kıran yıldız çivileri görüyoruz. Üzerine bastığınız zaman balık oltası gibi olduğu için ayağınıza battığı zaman tıbbi müdahale olmadan çıkması mümkün değil. O açıdan eğer çok güçlü ayakkabınız yoksa, çarıkla alanda geziyorsanız ya da zayıf ayakkabıyla geziyorsanız ya da buradaki atlarınızın, katırlarınızın, merkeplerinizin ayağına battığı zaman onların savaş dışı kalmasına sebep oluyor. Bazı iddialara göre bunların üzerine zehir sürüldüğü konusunda da iddialar söz konusu. Mesela bunun her an hem o denizden atılan dev mermilerle o manzaraları yaşıyorsunuz. Sağlam askerler ya da diğer erzak cephane getirip götüren doktorumuz, yaralımız, onları taşıyanlar gerideki ihtiyatların ayaklarına bunlar batabiliyor. Bunlara topuk kıran, yıldız, çivi gibi ifadeler kullanılıyor. Şimdi tabii bunlar genelde yürüyüş yollarına atılıyor. Gece gece yürüyorsunuz ya da yaralı taşıyorsunuz. Ne zaman bunlarla karşılaşacağınız belli değil. Savaştan sonraki yıllarda bile yıllarca çift süren bölgede yaşayan insanlarımızın traktörlerine batmıştır. Çiftçilerin ayaklarına batmıştır. Topuk kıran, yıldız, çivi dediğimiz örnekleri görüyoruz. Bu bir dünya savaş suçlarına örneklerden bir tanesidir. Buradaki mermi başları 38'lik, 870 kilo yaklaşık ağırlığındaki İngiliz, Fransız, Bouvet gibi, Queen Elizabeth gibi, Goliath gibi dev gemilerden atılan mermi başlarından bir tanesi. Bunlar Kalelere ve tabyalara düştüğü zaman büyük hasar açıyor. Bu mekan da o bombardımanda açtığı hasar bilinsin diye bu şekilde restorasyon esnasında bırakıldı. Ve bunlar patladığı zaman şarapnel parçaları, şuradaki parçalar etrafa dağılıyor. İçerisinde yumurta, ceviz büyüklüğünde farklı ebatlarda demirler bulunabiliyor. Çanakkale'de bir küçük ebatta bir su şişesi boyutundan insan boyuna kadar mermi kullanılmış. Mesela Münir Mustafa diye bir komutanımız var. 6 Ağustos 10 Ağustos arasındaki bombardımanlarda Zığındere'ye 50 bin civarında farklı ebatlarda top mermisi atıldığından bahseder. Münir Mustafa Cepheden Cepheye isimli eserinde Zığındere bölgesinde. Üzerine bastığınız zaman ayağınızdan çıkmıyor. Balık oltası gibi. Hemen şuradaki bölge yok. Yeni bulduğumuz bu. Böyle biraz toprak yol, sıkıntılı bir yer. Orada